Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan 479 sıra sayılı sözleşmeli Erbaş ve Er Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısının 25. maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, öncelikle şunu ifade etmek lazım. Askerlik kanununu değiştiriyorsunuz. İyi, güzel, hoş. Askerlikle ilgili birçok şeyi yapmak istiyorsunuz. Bunların da hepsini anlamak mümkün. Ancak bizim anlamakta zorlandığımız hadise, askerlik kanunu değiştirirken örneğin Türk vatanı kelimesinden niye rahatsız oluyorsunuz? Veya askerliğin tarifini yaparken oradaki Türkiye için, Türk vatanı için, Türk için bu sözlerden niye rahatsız oluyorsunuz? Bununla ilgili acaba PKK ile zaten uzun süreden beri görüşmeleriniz var. PKK ile verdiğiniz, PKK'ya verdiğiniz sözler çerçevesinde mi bunu yapıyorsunuz? Doğrusu merak ediyoruz. Tabii iç tehdit, dış tehdit konularına hele hiç girmiyorum. Zira tehdidi iç tehdit olmaktan çıkarırsanız içerideki bölücü terör örgütünü de siz bir tehdit olarak görmekten çıkarmış olursunuz. Ve dolayısıyla bunu sıradan bir hadise, sıradan bir vak'a olarak görmüş ve polisiye bir hadise noktasına getirmiş olursunuz. Bir de tabii burada yeni bir takım eklemeler yapılıyor 25. maddede. Örneğin belli bir yasak bölgenin ilan edilmesi, onun süresi vesaire gibi. Burada bir sorunun da cevabının verilmesi gerekir. Örneğin sınırımız yasak bölge midir? Veya yarın ilan edilecek sınırda bir yasak bölgede, çatışmanın sürdüğü, devam ettiği bir yasak bölgede PKK'ya da belli oranda yüzde veren kaçakçılar o yasak bölgeden geçtiği takdirde ya çatışma sonucu ya bombalama sonucu veyahut da mayına basma sonucu hayatını kaybettiğinde bunlar ne sayılacak? Sizin yaptığınız gibi, hükümetinizin yaptığı gibi onlar şehit mi sayılacak? Onlara belli bir tazminat mı ödenecek? Yoksa bu yasak bölge kavramıyla siz buna da bir düzenleme, yeni bir düzenleme getiriyor musunuz? Aksi takdirde zaten teröristle şehit, kaçakçıyla namuslu vatandaş ayrımını yapamamış olursunuz. Sayın İçişleri Bakanımız da buradayken bir soruyu da sormak istiyorum Iğdır adına. Sayın İçişleri Bakanı, Iğdır'da Can Derviş Karakolu'nu kapatırken hiç vatandaşlara bunu sormak aklınıza geldi mi? Bölgedeki vatandaşlar diyor ki bu karakol bizim burada güvenliğimizi sağlayan bir karakol. Biz PKK'nın geçiş güzergahında 14 tane köyüz. Bu karakol buradan kalktığı takdirde bir sene içerisinde bizim bu köyleri terk etme gibi bir mecburiyetle karşı karşıya gelmemiz söz konusu. Bununla ilgili muhtarlar defalarca müracaat ettiler. Bununla ilgili köylülerimizin müracaatı var. Ama siz ısrarla o karakolları oradan kaldırıyorsunuz. Bunun sebebini doğrusu merak ediyorum. Bunun sebebini merak ediyoruz. Karakol, devlet ne için vardır? Vatandaşın can ve mal güvenliğini sağlamak için değil mi Sayın Bakan? Peki madem öyle, Iğdır'daki vatandaş diyor ki benim can ve mal güvenliğim burada Allah'a emanet olmuş. Devlet burada belli bir saatten sonra yok diyor. Peki niye kaldırıyorsunuz hala Sayın Bakan? Niye kaldırıyorsunuz? Daha önce Sayın Savunma Bakanı'na da söyledik. Dedi ki vatandaş istemiyor. Vatandaş istiyorsa buradan kaldırın diyorsa kaldırırsınız. Ama vatandaş buradan bu karakolu kaldırmayın devlet diyor. Devletim diyor. Milletim diyor. Ama siz hayır olmaz. Sizin güvenliğiniz Allah'a emanet. Bir de PKK terör örgütünün vicdanına bırakıyorsunuz oradaki vatandaşın can ve mal güvenliğini. Sayın Bakan, olur mu bu? Olmaz. Oradaki sizin mükellefiyetiniz oradaki vatandaşın can ve mal güvenliğini korumaktır. Vatandaş eğer benim buradaki can ve mal güvenliğim tehdit altında diyorsa o karakol orada duracak. Neymiş efendim? En yakın karakol bir saat mesafedeymiş. Neymiş efendim? Biz mobil karakol yapacakmışız. Oranın coğrafi şartları ne mobil karakola müsaittir ne de o saatte bir saat mesafedeki karakoldan o dağı taşı aşarak oraya gelmek mümkün değildir. Onun bir maliyeti yoktur. Vatandaş orada karakol kalsın diyorsa devletin görevi de o karakolu orada tutmaktır diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.